8 Ekim Çarşamba sabahından hepinize selamlar. Her gün yaptığımız piyasa analizine bir beğeni bıraktıysanız hızlıca başlayalım. Şu anda Bitcoin'e baktığımızda dün bahsettiğimiz gibi satışın daha güçlü olduğunu ve zayıfladığını söylemiştik ve düşüş de geldi. Şu andaki duruma baktığımızda yükselen trendi aşağı doğru kırdı. Fakat önemli bir nüans var burada. 4 saatlik grafikte RSI kendini hızlıca soğuttu. Ya bu ne demek? Hala güçlü momentum devam edebilir. Şimdi diğer göstergelere bakalım, bunu doğrulayabilecek miyiz bakalım hemen. USDT dominansa baktığımız zaman arkadaşlar bakın. Bu da aynı şekilde dediğimizi doğruluyor. Şu anda USDT dominansa baktığımız zaman dünkü yükseliş hareketine rağmen, bakın şöyle hemen göstereyim. Dünkü yükseliş hareketine rağmen aşağıdaki indikatör ala doğru evrilmemiş bile. Kafasını yukarı doğru çevirmemiş bile. Ya bu ne demek? USDT dominansın momentumu zayıf demek. Bitcoin'in momentumu da güçlü demekti. Şimdi bir de altcoin'ler tarafına bakalım hemen. Altcoin tarafına baktığımız zaman arkadaşlar altcoin'de de gittikçe momentumun güçlendiğini görebiliyoruz. Çok net bir şekilde. Çünkü Bitcoin'in o sert düşüşüne rağmen çok bir eşlik etmedi altcoin'ler. Bu momentumun güçlülüğünü işaret etti. Bu ilk işaretti. İkinci işaret ise bu saat sinyalinin ala doğru kararlı bir şekilde evrilmesi. Others dominansın geri çekilmesine rağmen al sinyalinde kesinlikle geri çekilme yok ve ala doğru evriliyor. Ayrıca burada hacimlerin düşüşe rağmen gittikçe yükseldiğini rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ya bu da momentum güçlü demek arkadaşlar. Ez cümle olarak altcoin'ler ve Bitcoin hala momentumunu koruyor, güçlü momentumu. Bu aklımızda bulunsun. O yüzden ben altcoin aldım arkadaşlar. Aldığım altcoin'leri de grupta paylaştım. Hani illaki parası olmayan arkadaşlar vardır. Abi hangi altcoin'ler çok güçlü derseniz size bir tanesinin ismini verebilirim. O da bana göre en güçlü duranı Solana. Şimdi devam edelim arkadaşlar Borsa İstanbul'a. Borsa İstanbul'a baktığımız zaman arkadaşlar kısa vadeli grafikte bir dip oluşumu yapmaya çalıştığını görebiliyoruz. Ya buradan kısa bir tepki verme ihtimali var. Nereye kadar dersek şöyle 11.085'lere kadar bir yükseliş potansiyeli var kısa vadeli grafikte. Fakat orta vadeli olumluya çevirebilmemiz için bu yükselişin düşen trendi kırması lazım. Yani 11.085'in üzerine gün kapanışı yaparsa o zaman bir ihtimal momentum tekrar güçlüye döner kısa vadeli grafikte. Tabii ki ben ne yapıyorum diye sorarsanız benim umurumda değil bu düşüşler arkadaşlar. Ben orta ve uzun vadeli düşündüğüm için Borsa İstanbul'un gerçekten global piyasalara göre, global borsalara göre çok underrated, değeri bilinmemiş, geride kalmış bir konumda olduğunu düşünüyorum. Ve buna göre güzel bulduğum hisseleri kademeli şekilde topluyorum.
Şimdi altına bakalım hemen. Altın yükselen kanalın üstüne attı ve güçlü duruşunu sürdürüyor. Peki hedefi nedir derseniz şöyle yapalım. Kısa vadeli hedefi nedir derseniz 4100'ler, 4150 bölgesini işaret ediyor. Ben orada kısmi bir satış daha yaparım. Neden diyeceksiniz, şundan dolayı. Çünkü altın çok hızlı şekilde yükseldi ve piyasalarda hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez veya sonsuza kadar düşmez. Yani bu hızlı yükselişin bir düzeltmesi de olacak. O zaman da elinde hiç altın olmayanlar için bir alım fırsatı olabilir tabii ki orta vadeli düşünüyorsa. Ben Trump dönemi boyunca altının çok değerli bir emtia olduğunu ve olacağını düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşelim.